Böyle.
Evet, bir veriyorsun iki istiyor, iki veriyorsun üç istiyor. Dedi biz anlaşamıyoruz bu şekilde. Süreci bekleyeceğiz, takip edeceğiz.
En son bu mermi olayı, 500 tane mermi ne zaman oldu?
İkinci ayın 7'sinde. 2021.
Şubat'ta.
Evet. Benim olaylarım Şubat'ta başladı zaten.
Tam ilk niye yaptı bu 500 mermiyi niye şey yaptı? Boşanacaksın diyerek mi?
Ben o gün ilçe jandarma karakoluna gittiğim zaman benim aleyhime uzaklaştırma kararı çıkarmışlar.
Sonrasında mı para girdi yani? Hı hı.
Temas kurmayacağıma dair. Ama ortada darp yok, rapor yok, bir şey yok. Neye çıkardıklarına ben de daha bilmiyorum. Neyin ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra yasak koydular için ben ilçeye gitmek zorundayım. Ana yolumuz, bir tek ana yolumuz var. Köyden geçiyor, ilçeye gidiyor.
Hı hı.
O yolu kullanmak zorundayım yani. Mecburen o yolu kullanıyorum.
Yolunuzu kestiler.
Ben ilçe jandarma, ilçeden döndüğüm vakit yoluma pusu kurmuşlar.
Ha.
Ama kuran bu adam geçerse buradan onu vur, gözünü korkut. Evet.
Bayağı korkutmuşlar sizi. Sonra da para pazarlığı mı başladı?
Para pazarlığı başladı, evet.
Genelde engelli çocukların ailelerinde babalar evi terk eder, anneler kalır çocukla. Burada tamamen farklı bir şey. Gerçi çocukları almış gitmiş ama çocuklarını istiyor geriye.
Evet. Evet, peki ne kadar para sizden kopardılar?
20 bin verdim.
Şu ana kadar 20 bin lira verdin.
Geçen sene 2020'ye ait 20 bin lira verdim. Ama şu anda çelişki var. Bir 15 diyorlar, bir 30 diyorlar, bir 40 diyorlar, bir 50 diyorlar, bir 100 diyorlar. Rakamı tutturamıyorum yani. Hangi rakamı istediklerini bilmiyorum.
Peki ben şunu da anlamadım. Şimdi siz diyorsunuz ki engelli maaşından faydalanıyorlar.
Evet.
Yani bu çocukları yanlarında tutmalarının sebebi devletin ödediği engelli maaşı.
Tek tane ayak o. Evet, evet.
Peki o zaman niye çocukları geri vermek istesinler size 20 bin lira karşılığında veya 30 bin lira karşılığında 5 çocuğu da geri veririm demiş ya abisi.
Evet, evet, evet.
Niye öyle yapsın?
Yani orada şey var. Ben sürekli işi ihmal etmiyorum. Sürekli birilerine aracı gönderiyorum. Yani takdiri sizin buraya kadar, Kanal D'ye kadar geldim, Ecehan'a geldim. Bu çocukların peşinde olduğum için yani biliyorlar çocuklarımdan vazgeçmeyeceğimi de zaten kendileri de biliyorlar. Yani herhalde onlar için bir kurtuluştur. 20 bin lira alıp benden kurtulmalarıdır yani. Ama
Ama öbür tarafta sizin iddianıza göre ömür boyu engelli maaşı varken 20 bin lirayla iş hallolacak mı yani onlar?
o 20 bin lira engelli maaşı söz konusudur. Çünkü o bir yardımdır. Bu engelli bireyi Allah düzeltebilir de.
Allah onu sağlıklı da yapabilir. Benim, senin gibi bir insan da yapabilir. O engelli kalacak diye bir hepimiz bir engelli adayız netice itibariyle.
İnşallah tabii ki de yani buradaki mesele başka.
Ama şey de var Ece Hanım zaten. Tamam 5 çocuk var. 5 çocuk bir de ekmek yiyorlar.
Evet.
Yani engelli maaş da var ama bakması da var. Belki de İbrahim Bey'e bundan verecekler yani toplu bir para alıp.
Evet.
Peki bu arada başka olaylar da yaşadınız. Yani sadece bu kapıya bağlama olayı, darp olayı falan diye çocuklarda ki bizim resimlerini paylaştığınız, verebildiğimiz kadarıyla verelim.
En son 9. ayın 16'sına ait çocuklarım ara karara istinaden, evet, cumartesi günü çocuklarımı aldım.
Yani 16 Eylül mü?
Annenin yaptığı şey bu. Çocuğuna çorap giydirmiş. Altında yanık olduğunu ben görmemem için. Ben çocuğum zihinsel ve bedensel zaten. Kucağıma aldım. Evet. Jandarmanın göz önünde ne kadar ben çocuğumu tarayayım, ne kadar bakayım, sağlıklı mı değil mi onu bilmiyorum. Ben çocuğumu götürdüm. Saat 3.30 oldu. Yemeğimi yedirdim, baktım o saate kadar da ben fark etmedim. Çocuğumda ne var ne olduğunu bilmiyordum. Çocuklarımı toparlayayım, anneye teslim etmek üzere götürecektim. Çocuğum banyoya sokayım, banyo yaptırayım dedim. Banyo yaptıracağım. Çoraplarını çıkardığımda gözlerime inanamadım. Ne olduğunu inanamadım ben. Nasıl böyle bir şey olduğunu inanamadım. Halbuki aslında anne keşkesi bana deseydi ki babası çocuğun yanmıştır ya da kazayladır ya da bir şeyledir ya da öyle ya da evet hem de bir derece yanmış.
Çocuğun ayakları mı yanmış?
Keşke bana itiraf etseydi ben sesimi de yetmezdim. Ya annedir derdim. Sonuçta saygıyla karşılardım. Anne belki bu kadar gücü bu kadar yetiyor. Yanmıştır derdim. Ama sağlaması, çocuğu çorap giydirip sağlaması tam anlamıyla beni anneyi yerine koydu. O zaman beni köreltti yani. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum çocuğum için. Normal bir birey değil. Kendini savunabilse hiçbir şey diyemiyorum. Ama kendini savunamıyor. Savunmasız bir insan.
Korkunç bir şey. Yani ihmalse de korkunç. Hani o halini anlatmamak, söylememek de korkunç. Kendisi sebep olduysa, çünkü şimdi artık böyle düşünüyorum diyorsunuz. Bir de kendisi işkence ediyor diyorsunuz. İddianız böyle.
Başka bir altyapı kalmadı bana. Onu düşünüyorum. Çünkü çocuk annededir. Anne bu şekilde ben çocuklarımı inanın en son cumartesi günü bana göstermediler. Dediler ki çocuklar rahatsızdır ama çocuklarda ne vardı bilmiyorum ben. Soru işaret harfi var aklımda. Çocuklarım acaba yine mi darp edildi? Yine mi bir yerlerden düştü? Yine mi bir yerleri ezik kırık? Onundan bile şüphe etmeye başladım ben.
Yani aslında iyi bir gözetim altında olması gereken çocuklar.
Bunu temenni ediyorum.
Yani ama öyle bir sorun var ki bağlayıp gitti, başıboş bıraktı.
Bunu temenni.
Aynı şekilde de bu yaralanmalar olabilir.
Evet.
Bir şey daha vardı bizimle paylaştığınız. Bir olay daha var. O merhem sürme, o parmaklarının durumu falan. Yani ben çok kötü fotoğraflar gördüm bu arada.
Evet.
Yani burada paylaşamayız biz onları, büyük bir bölümünü. Ama hakikaten bunlar dediğim gibi ihmalse de eğer engelli bir çocuk bu halde dolaştırılıyorsa ortalıkta.
Ben özür diliyorum Ece Hanım.
Tabii.
Şu an siz bana takdirse, bana bir görev veriyorsanız, tabii ki biz şahıs. Ama devlet sana bir görev veriyorsa, bu çocuğa bakmakla mükellefsen ve ben sana para karşılığında diyorsam devlet, sen bu çocuğa o zaman bakmakla mükellefsin. Senin başka hiçbir işin yok. Ben artık düşünemiyorum. Senin çapan yok, tarım işçiliğin yok, senin hayvan gütme işin yok. Sen bu çocuğa bakmakla mükellefsin o zaman.
Engelli maaşını verdiğim için ben devlet olarak sana, sen de bu çocuğa bakacaksın.
Bakmak zorundasın. Sen bu çocuğu ihmal etmişsin benim gözümde.
Yani annesi olarak benimsemesen, sevmesen bile böyle.
Evet. Evet.
Peki şu çok büyük bir iddia olduğu için bir kere daha sormak istiyorum. Yani bunlar ihmal değil de kendileri bu çocuklara işkence ediyorlar kanısına nasıl vardınız?
Şimdi gözle görünen bir şey hiçbir şey tarif edilemez yani. Ben burada çocuğumu gördüm. Kaşı yarılmış. Jandarmanın içinde. Tutanağım da mevcuttur. Çocuğuma ne olmuş buradan dedim. Niye kaşı bu kadar yarılmış? Ben banyoya soktum. Banyoda düştü diyor. İnandım, kabullendim. Fakat hastaneye götürdüğümde dudağı da patlamış, sırtında da yaralar var, kollarında da yaralar var. Bunlar hepsi, yani bunları gözümle gördüm. Artık bir şey diyemem yani.
Rapor tuttular mı onu?
Evet, darp raporu mevcut.
Darp yani.
Darptır yani.
Mevcut. Ben mevcut.
Hem de
Hı.
yani ben buradan inanın belki farklı bir şeyler yanlış da olabilir. Özür dilerim ben buradan.
Farklı bir şeyler yapmış olabilir ne demek?
Ya hayır, onu demiyorum. Farklı şeyler olabilir diyorum. Ben buradan inanın şunu canlı yayında tüm 80 milyona sesleniyorum. Ben buradan eve katıldığım için.
Böyle mi dediler? Canlı yayına katılırsan seni
Hayır, bana bir daha bir şey gelmedi, bir tepki gelmedi ama geleceğine de inanıyorum yani.
neye dayanarak?
Ya bu kadar
Gerçekler anlattığım için.
Medine hatta 19 yaşında değil mi?
Kızım, evet.
İlk evladınız, yani ilk dünyaya gelen 6 çocuktan en büyüğü.
Evet. Evet.
Merhabalar Medine.
Alo.
Medine merhabalar. Canlı yayındasın.
Merhaba Ece Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Annenin yanındasın değil mi sen şu an?
Aynen öyle. Annem, kardeşlerim hepimiz buradayız.
Buradasınız. Nasılsınız?
Tamam.
Biraz oradan uzaklaşır mısın? Çünkü çocukların sesi de geliyor yayına.
Tamam, dinliyorum sizi.
Şimdi çok korkunç şeyler anlattı babanız. Dolayısıyla da yani merak ediyorum gerçekten de bir kere nasılsınız? Orada diğer kardeşlerin nasıllar? İyi bakılıyorlar mı?
Şimdi şöyle.
Özellikle engelli kardeşlerini söylüyorum.
Duyuyor musunuz beni Ece Hanım?
Duyuyorum. Ama birazcık o kalabalıktan uzaklaş ki daha net duyayım. İzleyicilerimiz de duysun.
Şimdi şöyle. Babamın anlattığı şeylerin size hiçbir alakası yok. Kesinlikle yok. Babam gerçekten gerçek bir baba.
Efendim?
Kardeş var mıydı?
Bir dakika, 150 bin TL'ye kardeşini
Aynen öyle. Şu anda benim kardeşim 7 yaşında ve gittiğinde 2 yaşındaydı. Öyle bir insanla konuşuyorsunuz siz.
Makbuz delil var mı? Sattığıma dair kime parayı verdim, kimden aldım? Öyle
kime sattı? Kardeşine mi sattı?
Aynen.
Satmış.
Kendi kardeşine.
4 yıl önce.
Sen kendi kardeşine mi sattın çocuğunu?
öyle bir iddiada bulunuyor, evet.
Aynen 4 yıl önce sattı.
Yaptın mı böyle bir şey?
Hayır, kesinlikle canım. Kesinlikle.
Ece Hanım.
Hangi kardeşine Emine mi sattın sen çocuğu 2 yaşındayken 150 bin TL karşı?
Hayır, hayır, hayır. Asla, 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 hayır.
Hepsi formalite Ece Hanım.
Asla.
Çocuğu amcamın yanından aldı, çocuğum bende demek için. Çocuk amcamda kalıyor. Hepsi